Tam yüz yıldır sönmedi sevdası Alsancak'ın.
Tam yüz yıldır bitmedi tütmesi ocakların.
Bir sonsuz efsane bu, aydınlığı çağların.
Dünden gelen hayatın öyküsü yarınların.
Yüz yıllık bir gerçek bu, sanmayın ki rüya.
Uygarlığın yolunda Cumhuriyet yüz yaşında.
Heresini çatmadık asla naz eylem.
Tam yüz yıldır açıyor özgürlük çiçekleri.
Atamızdan emanet bu vatan sevgisini.
Cumhuriyettir ancak sevdası ve geleceği.
Yüz yıllık bir gerçek bu, sanmayın ki rüya.
Uygarlığın yolunda Cumhuriyet yüz yaşında.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyetimiz yüz yaşında. Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Adın yazılacak mücevher taşa.